Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Videoyu bugün biraz geç başlıyorum arkadaşlar. Normalde video çekmek planda yoktu. Kendime mola vermiştim bugün için ama geri vazgeçtim. Çünkü birazdan bacılarımla <laughs> buluşacağım. Yani üçümüz bir araya geleceğiz ve tabii ki de bugünü vloglamam lazım. Uzun bir aradan sonra dün biliyorsunuz Güldane ile beraberdim de kuru şampuanımı alıyorum. Dün Güldane ile beraberdik. Semanur yoktu. Bugün de birlikte Semanur ile gidiyoruz. Şöyle kuru şampuan kullanacağım. Saçımı yıkamadım. Sadece duş yaptım. Aslında yağlı da değil görüyorsunuz. Ama biraz böyle şu önleri yağlanıyor bende çabuk. Yani daha 2 gün önce yıkadım gerçekten. Ve yarın düğün olduğu için yarın yıkamak istiyorum. O yüzden şimdi tarayıp kuru şampuan yapacağım. Çok rahat giyindim. Evde olacağız zaten. Ruj bir de biraz allık yaptım. Bu son günlerde böyle makyajla takılıyorum. Gözümü falan hiç boyamıyorum. Hemen şipşak hızlı oluyor. Şimdi bakın. Önü zaten belli, biraz hafif yağlanmış. Ay üstümde beyaz bir de yeni, umarım kirletmem. Çünkü böyle boya gibi bakın. Kuru şampuan. Ama bakın hemen böyle bir tokluk veriyor. Yani saça böyle bir de volüm veriyor bence. Fazla sıkmayacağım. Çünkü o kadar gerek de yok. Şöyle biraz yedireyim sadece. Zeyd'imin üzerini de giydirdim. Annem? O ne? <laughs> Niye öyle bakıyorsun? Saçını tarayalım gel. Niye öyle baktın sen daha yeni? He? Zeyd Ensar sana sürpriz yapmış. Sürpriz almış.
Baba?
Baba değil annem, Ensar. İçecek, yoğurt falan almış. Oldum. Böyle bu şekil. Şu 2-3 tel saçım döküldü. Onları atayım. Açılışı yapayım dedim. Zaten orada bol bol çekim yaparım. Bir de belki çiğ köfte yapacağız. Yani daha net değil ama kızlar gruba yazmış. Belki yapabiliriz. Bana sordular lehen var mı diye sende çiğ köfte için ama yok yani. <laughs> Ben de öyle şeyler maalesef yok. Sema'da da yokmuş. Dur Zeyt. Hadi gel annem. Küpe de takayım. Kulaklarım boş kalmasın. Bu arada bugün full çamaşır yıkadım. Şöyle göstereyim.
Ben artık
Çarşafları yıkadım. Bir tane de burada. Zeyd Mirza'nın bugün kreşten, bugün cuma ya günlerden, onun da çarşaflarını, yorgan yüzünü falan getirdim.
Ben de abla çumana diyeceğim.
Onları da yıkadım.
Abla çumana diyeceğim ben.
Ha?
Çumana.
O ne?
Çuman.
O ne demek?
Çuman dile gidelim.
Soman kim?
Çuman dile gidelim.
Semanur.
Hayır.
O kim? Akif bu kime diyor?
Dile çuman dile gidelim.
Ha gideceğiz naneye bir de Semanu'ya.
Teyze de teyze.
Anne.
Akif de burada işten geldi, duşunu falan aldı. Keyifçi Bey.
Hello.
<laughs> Hello. Valla bugün Akif Zeyd bana temizlikte yardım etti biliyor musun?
Wow.
Böyle almış eline o Dampfreiniga'yı, buhar temizleme makinesini.
Aferin oğluma.
Diyor ben yapacağım, bir de diyor anne dikkat et sıcak burası diyor. Değil mi Zeyd?
Canım benim. Aferin oğluma. Niye bol bol yardım et bana.
Evet. Ben de şimdi küpemi takayım.
Anne.
Şu iki. Ay annem ne oldu? Helal. Şöyle Trendyol'dan ikili takım almıştım. Çok rahat. Bunu giydim. Bu böyle standart bedenmiş. Baya biraz bol da egal. Zaten böyle ev için, ev ziyaretleri için tam optimal yani bence. Değil mi oğluşum? Ay bu arada size büyük bir fail göstermem lazım. Bunu ben bir kere görmüştüm. Hatta size vlog'a göstermiştim. Böyle iki tane vardı. Demiştim bunu bir ara Akif'i yollayayım alsın diye. O da aldı ve resmen evde açtığımızda sadece bu parçası var. Yani bir sandık, bu merdiveni de var hani tırmanmak için ama sadece o çıktı. O yüzden tekrar iade edeceğiz. Ve maalesef bu parçası da satılmıyor yani. Hep tükenmiş. Ne yazık ki. Bir de hani Kletter, Reiter und Rutsche 2 in 1 yazıyor. Yani bir an o sandım. Oysa ki demek istedikleri şeymiş hani. Bir bu tarafı varmış, bir bu tarafı. Yani kim düşünür ki öyle? O yüzden biraz canım sıkıldı açıkçası. Ama yapacak bir şey yok yani. Efendim. Yok, gideceğiz şimdi. Arkadaşlar Güldanegül geldi. Birazdan birlikte gideceğiz de erkekler yani bir rahat yeri buldular. Kalkmıyorlar.
Gel kucakla burayı.
<laughs> Cihat da tutturmuş yorgunum.
Yoksa götürmem. Ellerini sildin mi?
<laughs> Hepimiz yorgunuz, merak etme.
Sen okulda oturdun, ben evde temizlik yaptım.
Aynen.
Ben yorgunum, çok yorgunum.
Ben de okulda temizlik yapıyorum.
Valla bizim işimiz size kolay geliyor. Değil mi?
Aynen öyle.
Yemek, temizlik.
Yemek yap, çamaşır katla.
Ben bu ev var ya, bu ev.
He.
Bir saat daha istese böyle doğru düzgün hani mecbur böyle şeyle nasıl diyeyim ben sana?
Evet, çok yoruldum.
He, bir saate aynen aynen.
Lan bir mopla başlayınca beliniz ağrıyor lan.
Evet.
Vallahi moptan beliniz ağrıyor.
Yok sadece mop değil ki. Bir sürü iş var, sen bilmiyorsun işte.
Biz inşaatta
Tuvalet, banyo.
Aynen.
100 kilo taşları al diyor.
Kolay gelsin bacım.
He.
Ben sana yapayım.
<laughs> Cihat ya. Bak burada.
Süpürgenin beliniz ağrıyor vallahi bakayım.
Ama tek süpürge değil işte. Siz sanıyorsunuz ki yeri süpür, yemeği yap tamam
Aynen.
Aferin oğlum.
sanıyorsunuz.
Ben öyle demedim.
Öyle değil.
Aferin oğlum.
Ben dedim ki şimdi mop olarak dedim ben şimdi.
O kremini suyu iyileşsin oğlum.
Hı.
Öbürlerin içine katmadım.
Sen bana mı oğlum?
Bir de moplaman için önce süpürmen
Normal.
Tamam.
lazım, toz alman lazım.
Aynen.
Bütün camları, aynaları silmen lazım.
Mop son aşama olduğu için insan yoruluyor.
Ellerini kat bir kere.
Mopta sonra değil mi?
Bir tane robot al, gene gene onu kullansın amına.
Normal. E tam alın biz kullanalım.
Bak böyle yap böyle. Çek elini.
Ben alacağım, robot var ya.
<laughs>
O robot var ya.
Çek elini çek.
Aynen.
Yine gidiyor sağa sola geziyor
Direkt
Öyle değil.
kendini.
süpürmeli bir de silmeli
Aynen çek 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 çek
He, öyle yapacağım.
oluyor.
çek çek çek.
Şu 10 litre tankları var, ondan alacağım.
İyi olur. Aynen.
Çek.
Karım yorulmasın.
Çek hadi.
Vallahi ben de bir tane alacağım galiba.
Bir daha çek.
Hab keine
Tamam o Hadi. Böyle yap böyle. Böyle.
Melike'de var o kadar var.
Vallahi hangi marka?
Hayır böyle böyle.
Sana yemin ediyorum.
12 Xiaomi
Dur böyle.
İşte bir sürü marka var, bilmiyorum
herhalde.
Çek.
hangisi.
Na Xiaomi bilmiyorum.
Çek kendine doğru. Çek çek çek.
O galiba 350
O
Hayır öyle değil.
oraya aldı Amazon'dan.
Böyle çek.
Türkiye'de Urlap'ta ya.
Hı hı.
Yumruk yumruk.
Telefona basıyor şart diye. Kendi kendine
Sert mi?
Aynen.
dolanıyor evde.
İşte önce çiziyor evi, o kendi planına göre ilerliyor.
Aynen.
Sert mi sert?
Çok pratik bence, değil mi?
Bence de.
Hem süpüren hem silen.
Kız o Temu'dan gelen vardı ya.
Oo, nasıl?
Adı neydi onun, adı vardı bizimkilerin.
Ne bileyim.
Temu.
Bir tane isim verdiydik o robota.
Temu'dan kazanmış.
Ha ay ben onu attım
Sana yemin ediyorum yatağın altına.
Yeter tamam.
biliyor musun? Ich habe das weggeschmissen.
Yatağın altına böyle.
Hadi baba izin ver hadi.
Vallahi.
Yatağın altına bırakıyorsun, yatağın altını silmiyoruz ya.
Biliyorum biliyorum aynen.
Bir temizliyor.
Elini sürme.
He.
Hadi
Ama tek
Yağ gibi yapıyor.
yürü.
çok ince tozları alıyor değil mi?
Na, kafalar tüm topluyor vallahi.
Hı.
Ana sor.
Yani tek yatağın altını yapıyor.
He, yani
Sen
Babası durmuş,
başka yerler gidiyor.
beraber yaptık değil mi?
çarptı hani mal gibi hani duvardan duvara çarpıyor.
Biz dün beraber yaptık.
Hani bu çiz böyle hani
Yönlendirme lazım. İttiriyor böyle altına doğru.
Aynen biraz gerizekalı.
böyle <laughs> çizim böyle çizim yapmıyor.
Ne?
O programdaki çizim yapmıyor.
Vallahi doğru. Aynen.
Hani mal böyle duvara çarpar da falan geri dönmez yani öyle.
Aynen.
Pepe
Zeyd Ensar'a gidelim mi?
Evet.
Pepe Hadi.
Ensar'a gidelim mi? Hadi babayı çağır.
Bak gidelim biraz daha.
Hadi gidelim.
Ağzına bak, ağzını yerim sen de.
Kendini maymuş gibi yapıyor.
Hayır.
Zeyd babaya buruşuk yap.
Yap bir daha buruşuk.
Güzel yap.
Ağzı, ağzı, ağzı.
Niye gitmiyor?
Gitmiyor.
Önce elimi öp, elimi öp de gideyim hadi.
Baba.
Elimi öp. Önce elimi öp, önce elimi öp.
Ha? Çocuğa şimdi 5 10 bir 5 10 lira artık çocuğa şey ver yani.
Hadi sen git, hadi sen git.
Bir harçlık parası ver
Açlık vermez.
Hadi sen git.
yani. Ayıp ediyorum.
Sümüğünü silmiyorsun onu.
Ay. Hadi git yakkeni getir gidelim Zeyd.
Sümük ver.
Üstüne sürme dedin, kendi üstüne sürme.
Aynen.
Sümük ver.
Hadi yakkeni getir. Koş. Tamam annem. Biz de kalkıp gidelim yavaştan. Çiğ köfte yapacağız bugün. Şey resmen
Yavrum konuşuyor.
Arkada oturdular.
arkadaydı biliyor musun? Çok güldük, sıkıştılar.
Cihat.
<laughs> Dedim ki siz arkaya, bacım öne otur. Canlar biz Semoş bacıma geldik zaten söyledim. Şimdi üçlü bir şekilde yine bir aradayız.
Bundan 200 gram lazım.
Bu arada Sema'nın şu an resmen ne yapıyor biliyor musunuz? Canınız çekmesin. Baklavalı cheesecake. Ya.
Bu 500. 200'ünü almışımdır değil mi?
Kocası istemiş, o da kırmamış. Tabii bir yandan biz de düşünmüş, biz de geliyoruz.
İnşallah hemen soğar da hepimiz yeriz.
Ama aynen. Bu arada yazıyor mu buzdolabında bekleyecek?
4 saat.
Neyse biz 2 saatte yerik.
Soğusun yeter ya.
Aynen. Bir de çiğ köfte yapacağız ya.
Biz dondurucuya koyabiliriz. Biz dondurucuya koyabiliriz.
Çiğ köfteyi yapıp yiyene kadar zaten anca yani.
He, aynen.
Şu an şey lazım böyle Antep fıstığı kabuğundan çıkarmamız lazım.
Hiç de bakmadım kabuksuz var mı diye, çaktırma.
Oluyor bazen ama ich glaube, die sind nicht so gut.
Was?
Böyle kabuksuz. Bence lezzeti yok.
Var galiba. Çekirdeğinde var ya. Böyle çitlenmiş yani dışı.
Hı.
Şey.
Ne lazım ki başka?
Çocuklar da içeride. Erkekler de. Ha, Grünstein keçi mi? Ha he, bu yaptıydı. Değil mi? Ben de gördüm Instagram'da.
Ay, şeyin içine atıyordum.
Ay.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Ay bacım. Gelirken Zeyd esnemeye başlamıştı. Ama şimdi uykusu gelmez zaten.
Ana doğru ya.
Bugün cuma, normalde hafta içi erken yatıyorlar ya.
Erken yatıyorlar. Neyse Eser var ya oynar.
Olsun bugün aynı. Biraz geç uyusunlar.
Hiç arabası da yok bu arada.
Ne? Ha aynen.
Yazık.
Direkt onu aradı gözü, biliyor musun? Dedi ki böyle bakıyor. Benim arabam nerede? Bir de benim arabam diyor.
E ne yapsın?
Her geldiğinde ona biniyor ya.
Onun arabası.
Çok komik. Neyse kavga etmezler en azından. O araba yok ya.
Ötekisini kaldırsın. Kaldırdın mı dolaba?
Ha kaldırmadım. Da. Şu an yoğurt yiyorlardı en son.
İyi bak bugün 5000 adım atmışım.
<laughs> Oo, evde.
Evde olduğum halde.
Ha nasıl oluyor? Ha kolundaki.
Hep takıyorum ya.
Ben de diyecektim telefonla mı geziyorsun evin içinde?
Yok yok. <laughs> Temizlik yap diyor.
Doğru.
Aynen.
Aynen. Ben de nereye gittim? Zeyd'i aldım geldim başka.
Su 250 gram. Neyse 200 oldu.
Bir şey olmaz.
170 Super.
Sonra sorarım.
Şimdi ha şurada tart.
Ay fırın açık ya, nasıl sıcak.
Evet. Anam unuttuk ya. Saftirik kuşkonmaz var.
Ay iyi ki fırın dedim. Ne kadar durması lazımdı?
Tam olmuş.
Yo hiç. Baksana üstü kızarmış.
Niye gelmiyor bize? Aslında 10 dakika.
Ben bunu tam olarak anlamadım. Bu şu an kreması değil.
Ortasına kremayı şimdi koyacağız. Ondan sonra bir de öyle pişecek.
Niye böyle şişti şimdi?
Ama nasıl koyacak ya? Kesecek mi?
Hayır.
Hayır.
Pistazie Mischung tereyağıyla yapıyor. Onu koyuyorsun. Sonra cheesecake geliyor. Sonra içine veriyorsun. Sonra tekrar pişiyor cheesecake.
Şu an beynim yandı.
Ben de bilmiyorum şu an.
Dur bir anlatsana bir.
Aa burada. Bacım bunun üstüne pistasyonu buttayla böyle şey yapıyorsun.
Hı. Ha bu altı mı?
Onu koyuyorsun. Evet, das ist der Boden. Ama şişmiş bu.
Aa ben üstü sandım. Niye biliyor musun?
İner birazdan.
Çünkü resimde üstü baklavaydı ya. Üstünü de mi yapacağım?
Yo işte cheesecake.
Yo, üstü baklava değil.
Aha ben de sanıyorum üstü, diyorum ki bunu nasıl koyacak içine diyorum. <laughs> Allah sizi öyle sandım.
Aa.
E bu yanları ne oluyor?
Sonra bu Mischung'u koyacağız. O öyle. Onları sonra alacağız ya. Hızlı almış çünkü.
Çiçek gibi mi duruyor acaba? <laughs> Çiçek gibi bırakayım. <laughs> Neyse sonra gösteririz size zaten de niye kameram böyle çekiyor?
Aynen.
Ay niye böyle oldu? Şaka mı dur? Baksana.
Karınca kar.
Evet şimdi şöyle rondodan geçirdi.
Güzel kokmuyor mu?
Evet içine ne koydun şimdi?
Evet. Ay.
Pudra şekeri. Bunu ezdi.
Tereyağı.
Tereyağı, pudra şekeri.
Bir de işte Antep fıstığı.
Aynen görüyoruz.
<laughs> Ay bugün Yalı Çapkını.
<laughs> Evet.
Keşke erkekler gitse de izlesek.
Antep fıstığı deyince aklıma geldi.
Şey Şahane Hayatımı izlediniz mi? Acı kötü bitiyor.
Hayır. Sakla Beni izlediniz mi siz?
Ben onu
İzledim.
İzledim.
Olay, olay, olay.
izlemedim.
Shocking.
Şahane Hayatım da çok iyi son sahnesi. Ay.
Tam izlemedim onu da.
Şahane hayatımın yarısındayım ben galiba.
Bir de sandık kokusunu izledim.
Ay Dilber'i izlemedik ya. Dün
Ben
Cidden ben iki bölümdür
çıktı.
Dilber'i öbür bölümünde ben
izlemiyorum.
İzlemiyor mu?
izlemedim. Ben de.
İki bölümdür izlemiyorum.
Ha, nasıl yani?
İkinci bölümünü başladım, sıkıcı geldi.
En son Yalı Çapkın'da izlemedim.
Aa, sen ne yapıyorsun? Yatıyorsun.
Kapıyı ki.
Uyuyor.
O kim?
Bunlar da taktı bana arkadaşlar kafayı.
Was ist?
Ne yapıyorsunuz? Bakın. Çocuklar.
Yiyelim hemen.
Çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Yeah.
Ensar, Zeyd'i özledin mi?
Ensar, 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 Ensar.
Hadi sarılın.
Buraya gel, buraya gel.
Hadi sarılın.
Sarılın, hadi bana sarıl.
Ay Zeyd üstüne ne dökmüş? Ay, naneye sarılıyorlar.
O senin arkadaşın mı?
Evet. Hadi git. Hadi oynayın. Erkeklerin sohbetine yine her zamanki gibi doyum olmuyor. Üç kuzen maşallah. Allah sohbetinizi arttırsın arkadaşlar. Görüşürüz.
Tavsiye üstü için kalmadı bu arada.
Ay bunlar niye böyle? Bizim kocalarımız neden böyle?
Neden?
Shocking.
Sıkıcılar.
Yani üçü de her seferinde elinde telefon, sohbetlerine doyum olmuyor. Yani bizim gibiler mi?
Ben bunu nasıl fırına koyacaksam.
Bize laf bitmiyor. Bu arada niye telefonum yine bana kirli geliyor ya?
Tamam.
Güzel oldu. Heh, üstüne bir de döktü.
Cheesecake.
Hı-hı. Aman yavaş bismillah. <laughs>
Ay şuradan.
Baklavalı cheesecake yiyeceğiz. Üstü şimdi boş mu kalıyor dedim.
Üstü için pistachio kalmadı bu arada, farkında mısın?
Ya.
Ha, süs için mi?
Ay gitmiyor arkadaşlar.
Egal, ist nicht schlimm. Hem ha şerbetli.
Şerbet yapacağız bir de üstüne. Dedi öyle.
Kenarlarını
He, öyle yapacakmışız. Bilmiyorum, ben de anlamadım, çok tuhaf.
bir şey diyeceğim, bakmamız lazım ya.
Aynen. Ya da yumuşaması için mi?
Güzel piş aslan parçası şimdi yarı saat şey yapıyormuş.
Neyse göreceğiz.
Evet.
Hadi şuraları
Şimdi
Şimdi çiğ
toplayalım.
şuraları toparlayalım.
köfte.
Çiğ köfte yapacağız. Erkeklere sordum kim freiwillig yoğurmak istiyor.
Yok artık bir de biz yok.
5 dakika dil döktüm. Sonra Cihat dedi iyi getir ben yoğururum dedi.
Acıdılar bize.
Aynen. Dedim ki biz yapamıyoruz. <laughs>
Beceriksiz.
Ne?
Yok da çiğ köfte.
Hey, ayakkabını niye aldın? Koy ayakkabını.
Yoğururum ben aslında ama.
Almıyor ki annem ayakkabını. Ayakkabın orada duruyor.
Tereyağı çekmeceye koy. Ben sana
Hayır, hayır.
rondayı
Almıyor annem ayakkabını. Ensar diyor araba sürme.
rondanın havasını çık.
Ensar.
Pistasin olmuştur.
Sen ne yaptın bugün? He? O benim ayakkabım. Çok komikler ya. <laughs> O Sefa'nın, o babasının. Ensar. Sefa'nın ayakkabısını giyiyor.
Allah. Hastanede alacağım anne.
<laughs> Ay. Bak bak hareketleri.
Ay şimdi bir de ayakkabı giyiyorlar. Allah'ım Allah'ım. Ay çıkartın insan heyecanını. <laughs> Ay yandım kız. Mutfakta şey ocak açık ya. <laughs> Ay fırın. Hayır giymeyin ayakkabıyı. Çıkartın. Evdeyiz, dışarı çıkmıyoruz. Hele o hani av karısı sahnesi var ya, gül gül öldük. Hayır ayakkabıları bırakın, hadi oyun oynuyorsunuz, yürüyün.
Yerde sürünüyor sürünerek geliyor ya.
Ne oldu?
Böyle evet çocuğa göre ay çok komik ya.
Oğlan üstüne.
Adam nasıl korkuyor.
Acayip komik ya.
Çok komik değil.
Ay sıcak sıcak. Bakalım Sefa doğrusunu almış mı?
Vallahi gülüş ne yazdıysa o.
Evet. Yağsız yağsız.
Doğru almış.
Gösterelim. Gözüküyor mudur acaba? Başka ne almış?
Ensar yerleri daha yeni sildim. Şöyle şey.
Aha, ince bulgur, esmer.
Ne oldu?
Ha, esmer köftesi almış.
Böyle demiştim ben.
Zeyd ne oldu? Ha ha.
Evet şimdi soğan ve sarımsağı rondodan geçireceğiz.
Anlamadım anneciğim. Maşallah bir sürü limon almış. Bol bol limonlu su içersin.
Öyle silba tepsilerin yok mu?
Şu arkadakini var fırında.
Silba yuvarlaklar oluyor ya.
Yok, yok işte.
Tüh ya, bende vardı küçük tepsi.
Ikea'dan o bayağı tozlu da.
Egal yıkarız.
Ikea'dan derinli var.
Şu.
Bence böyle bunda daha rahat olur.
Bu değil.
Şununla iyice şey yap da. Çalkalayayım ya.
Yoğurtlar niye uçlar atmış?
Ne olmuş?
Yoğurtlarını.
Ay damladım
Ya yıkadım bulaşığın yanına koymasın arkadaş.
Ne oldu?
Damladım.
Neyse bunlar makineye atarım. Bunlar tek elimde yıkayamam şu an.
Aha.
Şu büyükleri atak kaldırıp da.
İyi değil mi?
Hı.
Koyuyorum kıyma.
En son koyacağız kıymayı.
Kıymanın hepsini mi koyacağım?
Ha.
Yani sonra koyacağız.
Ha önce şeyleri.
Önce soğan, sonra koy.
Bulgur.
Bulguru ölçün koyun.
Ne kadar
Nasıl
Kişi başı bir çay
olur?
ölçelim?
bardağı yapıyoruz bize. İşte evet, ölçün işte onu.
Echt?
Dur bir bakalım.
Tamam olsun, biraz az koyarsın.
Ay. Kameramı acil düzelteyim böyle
Ben düzeltmeyi...
Bir şeyler olmuş işte. Tripodum nasıl? Şu bardağı çekmeyin.
Aa.
Tripod yaptım kendime. Daha demin yani çok saçma bir çekim olmuş.
Bu da biber.
Söylemeden geçemeyeceğim. Saçma bir şey için. Ay çekim. Biraz çok olmadı mı? Dolap açılmıyor. Ay.
Aa, iki tane domates salçası var.
Şimdi hepimizi sayacak mı şimdi ciddi ciddi?
Evet. İki tane domates. Beni sayma. Ben yemiyorum zaten.
Hiç.
Tamam neyse, siz yaptığınız için tadına bakarım. Bu arada siz yaptığınız için ev kimin bilmiyorum.
Dışarıdan çiğ köfte de mi yemiyor?
Bu dakika tutmadı.
Aa, 5 dakika oldu.
Alt üst kaç derece?
Yani 5 bardak koy değil mi? Yeter.
Kaç dakika pişecek acaba, dur bakayım.
Bilmiyorum şey aradı mı acaba Sefa?
Bilmiyorum ki sorayım.
Sefo! Aradın mı?
Bir saat pişecekmiş bu arada.
Kaldırmıyormuş.
5. Kaç kişiyiz biz?
Şey Semanur'la 6 da.
O zaman 5,5 yapayım.
5,5 var.
Tamam.
Sefa sandalye indirsin, o masanın üstüne yoğursun.
Yerde daha rahat yapar bence.
Limon.
Öyle mi?
Aha.
Yer bezi onu aşağı.
Aynen.
Sorun Cihat'a yine de nasıl yapacağız?
Cihat.
Ha.
Buradan bir yoğurmak
Şimdi bir şey kızar burada. Neyse. Bu ne lan? Büyük tepsi yok mu?
Bu var tek. Yok zaman burada. Elini yıka aşkım sen.
Ensar sen ne yapıyorsun? Öyle olmaz. Ensar düşerse alır.
Semanur. Şey nerede? Limon sıkacağın var mı?
He, dur ben sıkayım.
I'm just a girl.
Ne vereyim başka baharat?
Baharatları önce bir bu iyice karışsın ondan sonra koyalım.
Tamam.
Su falan koyacak mısın?
Buz.
Su koymayacağız. Buzu çıkar dursun kenarda.
Bayağıdır böyle ev yapımı çiğ köfte yemedim. Yeter mi?
Sefer. Şu alışveriş şeyini kaldırır mısın?
Biraz daha bir tane daha yap.
Poşetini kurz. Bitte. Danke.
Eşkili eşkili eşkili.
Ya da yeter bence.
Atayım mı içine?
Bence de yeter.
Yeter yeter.
Çok.
Yok şimdi değil o.
Niye?
O biraz bu karışsın, iyice biraz yumuşasın ondan sonra bunu katacağım.
Hadi önce o zaman bu Cihat yoğuracak şimdi.
Tamam ben bilmiyorum.
Sonra da kıyma, baharat, cart curt.
Çiğ köfte tepsisi yok maalesef Semanur'un.
Olsun.
Geliyor.
Ay Ensar kaldır.
Hey, nein, das kommt nachher bitte.
Niye kalkmıyoruz arkadaşlar?
Ensar getir.
Evet.
Arkadaşlar.
Donduralım.
Arkadaşlar maşallah size ya.
Şu elden de bir ıslat, yıka. Bunun içinde şey oluyor bu şey
Aşkım kalk yedi
Git yıka o zaman.
oluyor.
Ya siz istiyorsunuz. Siz istiyorsunuz, ben yapıyorum.
Ne oluyor?
Ama ben nasıl yapayım şimdi? Nasıl giyeceğim?
Ama ne oluyor içinde?
Giy, elini şöyle şey yapışın, anladın?
Hayır, nein.
Ne demek istedi ki?
İçi beyaz beyaz oluyor onu diyor.
İyi de içi pudralı oluyor, dışı değil ki.
He, içi ne olacak ki?
Düşün şey oluyor ya, burada eller birbirine yapışmasın diye.
İçi pudralı oluyor.
Ya ben dışını yıkayacağım.
E tamam, elini giy öyle yıka elini.
Ay çocuklara bak, yemek yiyecekler sanıyor.
Aynen. Yoksa zor giyersin.
Nein.
Oh my god.
Siz oyun oynayın hadi.
Onlar da görsün, ne var ki sizde?
Ay aman ellerinize değmeyin.
Acı bu. Gözlerim yandı.
Soda var mı?
Ay aha işte şu
Acı acı.
<laughs> Acıyı duyunca nasıl uzaklaşıyor?
Yandı gözüm. Acı.
Çok komikler.
Hatta mineral varsa hep gitmiş.
Yok.
Kim? Ne için?
İçine
Ne için?
Hayır dökme.
Niye?
Hayır aşkım.
Yani ilk defa duyuyorum ki soda.
Hayır hayır.
Niye?
Nein.
Bu kendi şey oluyor zaten.
Tatlı mı yapacaksın?
Yok yok, nasıl dökmeyin.
Islanır.
Nein.
Sen bana bir normal su getir de içeyim mesela.
<laughs> Tamam.
Doğrudur.
Ay. Akif çok komik.
Ben hepsini döverim valla.
Nerede bu? Nasıl? Mineral varsa ne içilmiş ki?
Cihat getir dedi.
Ay.
Güldane getirme dedi.
Aynen. <laughs>
Ben de ilk kez duyuyorum.
Ay, çok komikler.
Ya sen de şey sanmıyorsun.
O demir yuvarlak şeyini kullanmıyor mu?
Demir?
Şeyi?
Yok ki. Ha derin mi?
Şey,
He demir. O daha kolay olur.
o cheesecake'in etrafı
Onu tamam.
Bari derin şey var,
kızarıyor ya
Onu
derin daha iyi.
Semanur.
getir, o daha iyi olur.
Başka yok ki tepsi olarak. Bu var. Bu leğen diyor.
Nine.
Tamam ama o büyük. O daha iyi olur bunlar.
Öyle yapma değil mi?
Abi.
Büyük yuvarlak tepsi.
Hayır.
He.
Yok ki yok.
O leğeni bir göster.
Şey demirle oran. Ne lan?
Semanur şu cheesecake'in etrafı hep kararıyor, onu keseriz değil mi? Çünkü yanıyor.
He.
Hadi siz maydanozları doğrayın.
Hı hı. Evet Esma dedi.
Siz niye doymuyorsunuz ya?
<laughs> Niye doymuyor? Ne yedik ki? Ne yedik?
Aşkım sen güzel diyor.
Anca yiyorsunuz her gün. Bu ne ya? Diyetteyiz biz ya.
<laughs> Yalan yalan. Ay. Köfteyi salıverdim çiğ köfte. Bu arada ben niye çiğ köfteyi salıverdim diyorum. Hep öyle diyorum çiğ köfte deyince.
Nemrud'u.
Kızımdırdı bizi felek misali.
O nane yani böyle marul.
Ne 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 ne. Akif de oradan oturmuş çiğ köftenin
Yani. He bize de yok domates koyun.
içeriğine karışıyor.
Ya boş konuşmayın ama koymadın ama.
Koydu
Ha
Koydu koydu.
onu zaten.
koydum. Neye yaklaştın o kadar o zaman?
Hayır çok çok rondodan geçirdi. O yüzden onun hepsini koymadı.
Ayşe şu buzları alsana.
Dur altın.
Cihat yapıyorsun bu işi.
Eli kırıldı çocuğun.
Bunlar da burada. Sizi yiyeceğim yiyeceğim.
Niye?
Çok değil mi?
İki tane çok be.
Hiç kirletmene gerek yok bence. Bunun içine yapak, bunun içine yeriz bence.
Bir tane.
Bir tane yeter bize.
Vallahi diyorum bak, hiç kirletmene gerek yok.
Ha, fark etmez.
Bana sorarsan.
Kurban ama. <laughs>
Çiğ köfte.
Şimdi sesini kıssana.
Telif yiyeceğim şimdi.
Yanında.